Merhaba arkadaşlar, sizlere Gizemli Çiçek adlı masalımızı anlatmak için buradayım. Hazırsanız başlayalım ve neler olmuş öğrenelim. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Bir tas çorba yok koca kazan içinde. Koydum kazı torbaya, kalktım gittim tarlaya. Fil uçtu, karga koştu. Komşu kızı damdan düştü. Pireler berber, develer tellal oldu. Masal da masal içine kondu. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar ormanın kenarında bir köyde her mevsim açan güzel çiçekler vardı. Köy halkı bu renkli çiçeklerin güzelliğinden büyük keyif alırdı. Ancak bir çiçek vardı ki onun hiç açmadığı söylenirdi. Bu gizemli çiçek köyün dışındaki ormanda yetişiyordu. Köy halkından bazıları bu çiçeğin neden açmadığını anlamaya çalışmış ama hiçbiri cevap bulamamıştı. Çiçek kimseyle konuşmuyordu. Kimi çiçeğin üzgün olduğunu, kimi de sevgi aradığını düşünmüştü. Bir gün köyün en yaşlı ve bilge olanı bu gizemi çözmek için ormana gitti. Uzun bir yürüyüşün ardından gizemli çiçeği buldu ve çiçeğe neden açmadığını sordu. Kimseye cevap vermeyen çiçek bilgeye cevap vermişti. Hüzünlü bir sesle, "Benim bir hikayem var. Bunu anlatana kadar açmayacağım. Ama hikayemi dinleyecek ve anlayacak kimseyi bulamadım," dedi. Köyün büyüğü şaşkınlıkla çiçeğe baktı ve ona kulak verdi. Çiçek sakince hikayesini anlatmaya başladı. Anlattığı hikaye kimsenin birbirini anlamadığı, duygularını paylaşmadığı bir köyde geçiyordu. İnsanlar sürekli meşgul ve birbirlerinin hislerine vakit ayırmıyordu. Köyün büyüğü hikayeyi dinledikten sonra anladı ki çiçeğin açmamasının nedeni insanların birbirlerini anlamamasıydı. Oysa çiçek sevgi dolu büyümek ve açmak istiyordu. Bilge köye dönüp hikayeyi anlattığında köy halkı da çiçeğin neden açmadığını anladı. Birbirlerini daha iyi anlamak için artık daha çok çaba gösterdiler. Duygularını paylaşmaya başladılar. Bir süre sonra köydeki insanların birbirlerine davranışları daha samimi ve güçlü hale geldi. Bir gün köy halkı çiçeğe bakmak için ormana gitti. Şaşkınlıkla gördüler ki gizemli çiçek tamamen açılmıştı. O günden sonra köydeki çiçekler daha da güzelleşti. Her biri sevgi ve anlayışla beslendi. Köy halkı çiçekler sayesinde birbirlerini dinlemeyi ve anlamayı öğrendi. Böylece gizemli çiçeğin masalı köyün bir parçası haline geldi ve her zaman hatırlanacak bir hikaye olarak yaşadı.
Sevgili arkadaşlar, masalımız burada sona erdi. Masalımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini tıklayarak yeni videolardan anında haberdar olun. Ayrıca masalımızı beğenmeyi ihmal etmeyin.